Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asım. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın yeni bir bölümündeyiz. Şimdi karakterleri değiştireceğiz. Şu kabalı koyalım. Scorpion değişmesin. Çünkü Scorpion çok güçlü. O yüzden şimdi dövüşmeye başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şimdi girdik. Tamam. Şimdi dövüşmeye başlıyoruz. Şöyle dövüşelim. Adamın ağzını burnunu kıracağım. Gel buraya. Bitti. Adamın işi. Hadi. Hemen dövüşmeye yine devam ediyoruz. Şimdi şunu da öldürdüm. Şimdi ikinciye geçiyoruz.
No one fears you anymore.
İkinci diyorum ya. Dokuzuncuya geçiyoruz. 9. 15. bölümde ne geldiğini biliyorum. Çünkü boss gelecek. Goro olarak boss mu ne bileyim işte. Gelecek ama canı öyle bir çok olacak ki. Arkadaşlar inanılmaz bir canı olacak. İnanamayacaksınız. Öyle bir can diyeyim işte.
Run away.
Şimdi arkadaşlar biraz kabarla dövüşelim. Şöyle adamı öldüreceğim de çok iyi öldürmesinler beni. Öldürürse ben yani kullanamam o şeyi. XY. Şimdi XY'yi kullanmak için yapmaya çalışıyorum ama öldüm. Şimdi adamı öldüreceğim. Kim adamın hasarını bozdu? Söyle bakayım. Açık açık söyleyin. Hiçbir şey yok. Dönmeyeceğim gelin ama. Şimdi adamı öldürdüm. Bitti adam. Bilemem, sen şu karaktere bir şey yapamazsın bak. Bak öldün işte. Hiçbir şey olmadan öldün.
No one fears you anymore.
Şimdi yine bir şey geldi. Görevden adamlardan. O karakteri değiştirmemiz gerek ama. O zaman Sub-Zero'yu değiştiriyoruz. Bir de şunu değiştiriyoruz. Ve bir tane değiştiriyoruz. Aldık. Şimdi arkadaşlar görev geldi ya arkadaşlar. Görevden alacağız. Görevden bir şey geldi dedim. O gelmiş gerçekten de. Şimdi görevden alacağım bir şeyler.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Bekliyorum ama alamıyorum. Heh, aldım sonra ya. Şimdi şuraya da geleyim. Şimdi başlıyoruz. Adamları biraz geçeceğim ama şöyle bir şey yapacağım. Hile yapacağım burada. Bak şöyle geldik ya. 10. bölümdeyiz. 10. bölümde tam 10. Öf, öf para istiyor ya. Para dolu, her para dolu. Neyse buraya sonuna kadar geçelim. Öyle yaparız. Şimdi geçelim. Boss gelince bakalım ne yapacağımızı bilmiyorum ama boss'u geçmek için çok zor. O yüzden biraz sabırsızlıyım. İnşallah geçerim yani. Şimdi dövüşmeye başlayalım. Hadi başladık bile. Ya adam yine bana bir şey yaptı ya. Şimdi devam edelim. Şu hareketi yapabiliyormuşum. Ya öldüm ya. Kesin öldüm. Ölmemişim. Öldüm. Ölmemişim. Ne saçma. Her bir şey diyor. Şimdi yine öldüreceğim şu reptile'ı. Kemiğini kıracağım. Kemiğini kırmayacağım da şey yapacağım yani. Öldüreceğim onu. O benim öldüreceğim ihtiyacı var. Şimdi ben seni öldüreceğim. Gel buraya. Bir de sü gibi bağırıyor. Hadi be. Smoke sen de bir şey yapma be. Tamam. Evet, adamın ağzını burnunu kırdık. Hadi be Johnny Cage. Şimdi arkadaşlar şöyle girelim. Şimdi biraz bekleyin. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz ve bir videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.
My burning is an eternal.